Başlayabiliriz başkanım. Hazır.
Kayıtta şu an.
Afyonkarahisar'ımızın değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarih boyunca bağımsız ve özgür yaşamayı ilke edinen ve bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan Türk ulusu vatan ve mukaddesat sevgisini tüm değerlerin üzerinde tutmuştur. Şanlı bir geçmişe sahip olan kahraman ordumuz da disiplini, üstün görev bilinci ve cesaretiyle ulusumuzla kenetlenerek bizlere her zaman gururla anacağımız büyük zaferler kazandırmıştır. Bugün yaşadığımız Anadolu topraklarının sonsuza kadar Türk yurdu olmasında Ağustos ayında kazanılan zaferlerin yeri ve önemi büyüktür. Bu vesileyle bizlere bu vatanı canları ve kanları pahasına müdafaa ederek bırakan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle, hayırla bir kez daha yad ediyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Afyon'umuzda, Dinar ilçemizde korkutan bir yangın gerçekleşti ama çok şükür ki önüne hemen geçilmişti. Maalesef 2-3 gün önce Çanakkale'mizde başlayan ve hala söndürülemeyen büyük bir yangınla ülkemiz mücadele ediyor. Sadece ilimiz için geçerli değil. Şu anda ülkemizin ciğerleri yanıyor ya da yakılıyor. <clears throat> Bununla alakalı hükümet yetkililerimizden ihmal ve ihanet varsa derhal bir denetim masası oluşturulması ve bunların önüne geçilmesinde çok süratli önlemler alınmasını talep ediyoruz. Bir diğer yandan dünyanın genelinde patlayan buğday siloları. Yanıcı ve yakıcı o kadar madde varken, silo varken neden buğday siloları patlıyor? <clears throat> Bununla alakalı da hükümet yetkililerimizden muhakkak önlemler alınmasını bekliyoruz. Bir diğer konumuz da malumunuz 7500 lira gibi komik bir rakamla geçinmeye çalışan emeklilerimizin durumu. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın bu konuyu sürekli kamuoyunun gündeminde tutması ve emeklilerimizin gerçekten enflasyona ezdirilmesi sebebiyle Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Emekli maaşlarında bir şeye gidilecek dedi, düzenlemeye. <clears throat> Tabii ki bu düzenlemenin derhal çok acil bir şekilde olması lazım. Önce yılbaşı söylenmişti. Emeklilerimiz tabii ki de yılbaşına kadar bu komik fiyatlarla geçinemez, dayanamaz, mücadele edemez. Şimdiden meclisin açılması söz konusu. Meclisin açılmasıyla bu düzenlemenin yapılacağı söz konusu. Bizim hükümet yetkililerimizden ricamız derhal hemen akabinde emeklilerimize hak ettikleri maaşın sağlanması. Bakın bizler yapıcı eleştirmeye çalışıyoruz. Çözüm odaklı eleştirmeye çalışıyoruz. Hiçbir zaman kötü niyetli ya da yıpratmaya yönelik eleştirilerimiz ya da şeyimiz bugüne kadar olmamıştır. İttifaktan ne önce ne sonra. Gördüğünüz üzere sizleri her zaman misafir ettiğimizde burada Milli Kaynak Paketleri kitaplarımız, ilk 100 gün kitaplarımız mevcut. Yani bunlar bizim aslında ekonomik buhrandan kurtulmamızın reçeteleri. Genel Başkanımız defaten söylemiştir bunlarla alakalı. Yeniden Refah Partisi'nin adını anmanıza gerek yok. Bunları uygulayın, biz yaptık deyin. Önemli değil. Yeter ki halkımızın derdine derman olunsun demişti. Ama maalesef ekonomi konusunda herhangi bir adım atılmadı. 2023, 2024, 2025 ve son olarak 2026 tarihi verildi Ekonomi Bakanlığımız tarafınca. 2026 yılına kadar bu süreçte hiçbir suçu günahı olmayan halkımıza bu kadar eziyet bizce gereksizdir. Çok acil bir şekilde milli kaynak paketlerimizin hayata geçirilmesi mecburidir. Bu da hükümet yetkililerimizden ricamızdır. Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar Teşkilatları olarak Anadolu Kadınları Destek Hattı diye bir proje geliştirdik. Şimdi bu proje nedir? Selçuklu Devleti'nde Ahi Evran'ın hanımı Fatma Bacı'nın kurduğu bir örgütten esinlenerek kurduk biz bu hattımızı. Afyonkarahisar pilot il olmak kaydıyla Genel Başkanımıza projemizi gönderdik. Memnuniyetlerini dile getirdi. Afyonkarahisar'da kurumsal hattımıza ulaşan hanım kardeşlerimiz direkt dahili hatla hanım kolları başkanımıza yönlendiriliyor ve mağduriyetlerini dile getiriyorlar. Hanım kolları başkanımız mağduriyetleri bize haftalık rapor olarak iletiyor. Aciliyetli durumlarda 7 gün 24 saat Konunun aciliyetine göre hanım kollarımız bize ulaşabiliyor. Ve biz bunu araştırıyoruz. Eğer ortada gerçekten bir mağduriyetlik söz konusuysa çözebilirsek teşkilatlarımız içinde, çözemezsek ilgili ve yetkili kurumlara ileterek konuların takipçisi oluyoruz. Başkanım, isterseniz bir tanıtım şeyimiz var, onu açalım.
O kadınlardan birinin yürek yakan yardım çığlığı var sırada.
O izler belki vücudundan silinecek ama yüreğinde açılan yaraların üzeri hiç kapanmayacak.
Öldürmekle, yaralamakla, evimi yakmakla tehdit ediyor.
Eşinden şiddet gören genç bir kadının yardım çığlığı var sırada.
Kafama silah dayadı, yaralamakla, yüzüme kezzap bile dökmekle tehdit etti.
Anadolu Kadınları Destek Hattı nasıl yardımcı olabilirim?
Burası Anadolu Kadınları Destek Hattı. Nasıl yardımcı olabilirim? Burası Anadolu Kadınları Destek Anadolu Kadınları Destek Hattı. Nasıl yardımcı olabilirim? Anadolu Kadınları Destek Hattı. Anadolu Kadınları Destek Hattı.
Merhabalar, ben Diji Mücahit. Bu videoda size AKADES yani Anadolu Kadınları Destek Hattı nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır bunları anlatacağım. Anadolu Kadınları Destek Hattı'nı tanımlamadan önce bu proje için tarihin neresinden ilham aldığımızı belirtmek istiyorum. Anadolu Kadınları Destek Hattı ilhamını Ahi Evran'ın hanımı Fatma Bacı'dan almaktadır. Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'da kadınların dayanışmasını amaçlayarak milis bir örgüt şeklinde kurulmuştur. Dünya üzerindeki ilk kadın örgütlenmesi olarak bilinmektedir. İşte buradan yola çıkarak Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar Teşkilatları olarak hanım kardeşlerimize verdiğimiz değeri fiili bir icraata dökebilmek adına bu projeyi harekete geçirmiş bulunuyoruz. Anadolu Kadın Destek Hattı ile başta şiddete uğrayan hanım kardeşlerimize Kadın Kolları Başkanımızın koordinasyonunda fiili olarak destek oluyoruz. Tüm bunların dışında Anadolu Kadın Destek Hattı ile sadece şiddet olaylarında değil, hanımlarımızın yadsınamaz katma değerlerini de yapılabilirliği ölçüsünde destekliyoruz.
Son olarak Anadolu Kadınları Destek Hattı'na ulaşmak için tek yapılması gereken 0272 205 0734 numarasından dahili 4'ü tuşlamak. Benim siz değerli Afyonkarahisar basınına söyleyeceklerim bu kadar. Başka projelerde görüşmek üzere.
Şimdi tabii bu projemizde herhangi bir suistimale mahal vermeden titizlikle denetimlerimizi ve işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Allah nasip ederse önümüzdeki haftalarda kadın destek hattımızdan ziyade erkeklerle alakalı, nafaka mağduru, beyan esastır mağduru erkeklerle alakalı da bazı projelerimizi siz değerli Afyonkarahisar basınımızla paylaşacağız. Yeniden Refah Partimizin kadın düşmanı olarak lanse edilmesini bizler kesinlikle kabul etmiyoruz. Etmedik de bugüne kadar. Genel başkanımızın söylediği, söylemek istediği sadece şuydu. Çok güzel algı operasyonlarıyla bu maalesef yanlış yönlere çekildi. Kadınları başımızın tacı yapan bir kültürümüz, ayaklarının altına cenneti seren bir inanışımız varken Avrupa'dan ithal yasalara ihtiyacımız yok ki bu yasalar da suistimale neden oluyor demişti. Ve biz de paralel olarak bu hem suistimalleri engelleyecek hem de gerçekten mağdur olan hanım kardeşlerimize yönelik böyle bir proje geliştirdik. Sizlerin tasarrufuna sunduk. Allah nasip ederse söylediğim gibi erkek haklarıyla da alakalı bir projemiz şu an gelişim aşamasında. Kadına şiddet konusunda kesinlikle ve kesinlikle tavrımız nettir. Bizim rahatsız olduğumuz tek yer kadına şiddet deyip pozitif ayrımcılık yaratmak yerine insana şiddet, hatta canlıya şiddet deyip dağ başındaki bir otun hakkını bile korumak, koruyabilmek. Şimdi yerel seçimlerle alakalı da bugün bizler için aslında hem sevindirici hem bir gelişmemiz oldu. Bugünden ziyade bir aydır. Teşkilatımızın kuruluşundan bugüne bizlere abilik yapan, her daim yol gösteren, tecrübeleriyle bizlere ışık olan Selahattin Uğur abimiz bugün Serban Belediye Başkan adaylığını açıklamak üzere sizlerle. Şimdi isterseniz sözü ona bırakalım.
Teşekkür ederim başkan.